Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün gene benim kızım bir şeyler yapıyor. Yaptırıyor bana.
Yaptırmıyorum.
Öğretiyor.
Deneyelim diyorum.
Denemeklik. Bakalım ne olacak.
Adı neydi?
Ne bileyim ben. <laughs> Arkadaşlar bugün komik şeyler olacak herhalde.
Panna Cotta.
Panna Cotta mıymış? İtalyanmış.
İtalyan, evet.
Ha, güzel.
İtalyan tatlısı.
Ne içine katıyorsun?
İçine rumumuzu koyacağız.
Bu krema şey. Bu krema tam yağlı krema.
Evet.
Türkiye'de vardır belki büyük şehirlerde, bilmiyorum. Sulusu var da kurusunu bilmiyorum.
O da sulu.
Yok, bu tam yağlı. Bu çabuk katılıyor. Tabii. Sen bundan tavuk suyu yaptığın zaman tavuğa sos çok.
Ama ben onu tatlılarda daha çok seviyorum.
Ama bu tatlılıktır yani. Ben normalde şey yaptığım zaman pasta, Schwarzwald ne deniyor Türkçesi? Çikolatalı pasta diyeyim, yapıyordum ara sıra. Bir zamanlar gençliğimde. <laughs> Şimdi yaşlandım. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi beceriyoruz. Ne katacağım içine?
Onun tamamını içine atıyoruz.
İki, yarım kilo.
500 Hı, 500 mililitre.
Ocağı yakıyor muyuz?
Ocağı yakabiliriz ama bütün hepsini soğukken içine katacağız.
Ha tamam, okey. Şeker?
Vanilya, o bourbon şekerimiz var.
Bu.
Evet.
Ondan sonra
Onu içine katacağız. Ondan sonra jelatin var. Bizimkisi
plant işi. Şey.
Hayvansal değil.
Hayvansal değil, çiçek.
Evet.
Çiçek. Hani.
Türkçesini bilmiyorum ben. Benim Türkçem kötü.
İşte ben ne bileyim ben de bilmiyorum Türkçesini.
Hayvansal olmayan bir şey işte.
Ha, hayvansal olmayan. Bio. Bio Türkçesi ne?
Bilmiyorum anne.
Hayvansal olmayan jelatin.
Jelatin.
Hayvan yağı olmuyor içinde.
Evet, hayvan yağı.
Zaten yazıyor.
Vejetaryen değil. Vegan yani.
He,
Evet.
Vegetarian. Et şeyler, et yemeyenler için.
Evet, vegan yani şey de O vanilya şekeri.
Bu nesi? Bu vanilya şey. Buna mı onu da katacağım?
Bourbon, evet, onu katıyoruz.
Önce bunu mu koyuyor?
Hiç fark etmiyor. Şeker de var 60 gram.
60 gram şeker.
Bir de iki tatlı kaşığı değil, şey, çay kaşığı ondan, o vanil ekstraktından koyacağız ki birazcık daha yoğun bir vanil kokusu olsun.
Ben bunu açamıyorum ki.
Ben açarım ya. Sen yeter ki aç de.
Aç.
Buyurun efendim.
Açar mısınız?
Buyurun efendim.
Ay ben ne diyeceğim sana? Şimdi diyeceğim gel tezkere de az kaldı. Gel tezkere, gel tezkere bitsin bu gurbet. <laughs> İki kaşık mı?
Daha var. 18 gün daha var.
18 gün mü?
Evet.
Oradan gelirken de
Sen Esat'tan gidecek mi?
esasdan gideceğim. Ne yapayım, eşimi bırakamam yani.
Esat'tan. Aa, kızım burada ameliyat olacak ama.
Bir şey olmaz ondan. O kızım her şeyini yapar kendisi. Allah ona yardım eder. Yengeleri var, halaları var dermişim. Her şeysi var çok şükür.
Ondan bir kaşık mı iki kaşık koyalım.
İki kaşık mı istiyorsun?
Evet.
Hadi hayırlısı. Ay bu krema katı ya. Ne?
Teşekkürler. Tamam, ben kapatırım. O bende.
Bu şey.
Şeker. 60 gramlık şeker. Normal, normal şeker.
60 gram. 600 gram diyecektim neyse. 60 gramlık şeker.
Hı hı.
Bu şey vanilya şey.
Bourbonlu olan vanilya.
Bourbonlu yani içinde bir siyah bir şey var. Bourbon ben bilmem. Ben Türkçe benim onu o kadar şeyim yok. Böyle kara kara bir şey oluyor. Arkadaşlar fazla ben bilmiyorum ama kızımdan öğreniyoruz. Altını kaça açıyoruz?
Onu da koyacaksın annemin içine. Onu yavaşça karıştırarak kaynatacağız.
4 yapayım mı?
Yani yavaşça kaynaması lazım ve hep karıştırmamız gerekecek.
Ya ya. Bunu da koyunca bu şey mi acaba? Aa, hani şeyde yiyoruz. Restoranda.
Hmm.
Ara sıra alırım ben de. Hadi ya Allah ya bismillah.
Yes. Teşekkür ederim.
Onlar ne? Onlar
Evet, onları yıkayacağız ama değil mi?
bunlar ahududu. Ahududu bir paket yetiyor mu?
Bence bir paket, bir buçuk paket koyalım. Son üstünü süslemeye 300 grama yakın yazıyordu.
250 gram ha.
Yani
500 gram şey.
300 gram diyordu. 500 gram şeye.
Bu zaten 500 gram ahududu.
Aynen. On.
A benim onunla ahududu her zaman olacak Allah'ın izniyle. Benim kapımın önünde var.
Kaynım ağacını geçen sene arabayla gelirken getirmişti bana sağ olsun.
Şöyle.
Allah kesesine bereket versin.
Şunu.
Bunun içine mi katıyorum?
Aynen onu onun içine koyacağız.
Ama bunu karıştırmayacağım.
Yok, o kendiliğinden birazcık kaynayacak.
Bir tek.
Şuradan birazcık daha koyalım ona. Ve diğerlerini
Bunları bulmam imkansız bir şey gibi. İstanbul'da olsam herhalde her şeyi bulurum. Ya da büyük Migros olacak ve devamlı alınan İstanbul'da devamlı şey edilir bu.
olabilir. Ona bakmam lazım.
Neye?
Neyi nereden bulabileceğini anneciğim.
İşte İstanbul'da olmadığımız için bulamayız.
Artık İstanbul'dan sipariş veririz.
Biz de Taşra'da oturduğumuz için her şeyi bulamıyoruz.
Köy.
Taşra yani. Taşra. Köy. Taşra demeyelim. Köy. Safi yeri imiş.
Şurada. Onun içine.
Bunun içine niye pürtü pürtü bir şeyler var?
Bir daha karıştırmamasın demek ki.
Vallahi karıştırıyorum. Vallahi da karıştırıyorum ben anneciğim. O limon şeyini ha onu yapacağım.
Onun pırtı pırtı olmaması lazım. Onun pırtı pırtı olmaması lazım.
O ben karıştırırım onu, sakız gibi yaparım. Sen üzülme anneciğim. Canın mı çekti senin bunu? Bardaklarını da almışsın. Bardaklarını da göstereyim. Bugün bardak aldı onlar için özel.
Bardaklarımız. Çok hoşuma gittiler.
Çok az bardağımız var dolaplarda.
<laughs> Ne yapıyorum? Hoşuma gitti ama nasıl güzel duracak.
Nereye dizeceğim diye düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Kafam.
Dolaplarda yer ayarlamam gerekiyor. Benim kız seviyor bardak, cam eşyalarını. Ben de çok severim de.
Ben şeyi seviyorum, sunumu seviyorum.
Ha, benim için fark etmiyor. Şaban'a dersen Şaban işte.
Üstündeki ahududu muydu o?
Ahududulara limonunu.
Hı, limon.
Önce bunu katıyorum.
Bir paket vanilya şekeri.
Ha, ben de sos diyorsun. Ben zannettim ki değişik bir sos oluyormuş. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Güzel güzel yapmaya. Kızım da gece yarısı aklına <laughs> güzel bir şey. O da seviyor ki bir şeyler yapayım diye, biliyor annesinin tembel olduğunu.
2 kaşık da limon suyu var. Taze limon.
2 kaşık. Yarım limon. Daha mı fazla?
Yani yarısını yarı sayılır. Bizimkisi birazcık suluydu, o yüzden yarımdan da azdı.
Yarısı. Ha.
Onları da kısık ateşte pişireceğiz. Ondan sonra bir daha döneceğiz.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Karıştırmaya devam.
Devam. Kaynayana kadar mı?
Evet.
Kaynadıktan sonra fertig los.
Ondan sonra dolduracağız kaplarımıza.
Kupalara koyacağız.
Soğutacağız.
Küçük kupalar bunlar arkadaşlar.
Bir de çay bardağı yazıyordu.
Dalga üstünde hem de çay vardı ama kahve de içiliyor.
Evet, kahve.
Sütlü kahve de gördüm üzerinde.
Kahve süt bardağı. Kahve.
Ne günlere kaldık.
Çay bardağı yazıyordu.
Ben eve daha almam bardak bardak. Benim ev dolu bardak. Atacağım mı ne yapacağım onu?
Çay bardağı yeni başka biri isterse özel <laughs> değil.
Ha. Yok ya. Aslında ben gördüm ama bir yerde gördüm bundan içenler vardı. Hem bunlar çay, meyve suyu bile. Evde meyve suluk da var.
Evet.
İçmedim. Almışım 12 tane bir zamanlar.
Meyve suyu da var. Onlar birazcık büyük. Onların içine bir şey koyunca çok büyük oluyor.
Ha. Ama onlar meyve suyu ve su.
Hmm.
Bir zamanlar şey vardı ya. Yemekteyiz programı.
Evet.
Ona çok özenerek o şeyleri çok güzeldi ama. Şimdi bir evde yapıyorlar. Kendi evlerinde yapmıyorlar. Sırf toplanıyorlar.
Hmm.
TV8'de oynuyor. Ara sıra bakıyorum. Ara sıra bazı bazı. Çünkü benim programlarımla çatışıyor. Esra Erol'a ben bakıyorum. Gündüz kuşağında da.
Aslında güzel oluyordu, onu seyrediyorduk. Bayağı seyrediyorduk.
Ama onun hastası olmuştu.
Evet. Kim ne yemek yaptı, nasıl, ama değişik değişik menüler çıkartıyordu.
Değişik değişik çıkıyordu, evet. Ve insanlar hep de böyle beğenmemezlik yapıyorlar. Halbuki onların hepsi nimet. Cenab-ı Allah bize vermiş onları.
Nohutla kuru fasulye olmadığı sürece ben pek beğenmemezlik yapmam.
Ben de çok severim nohutu. Ne yapacağız? Etli kemikli nohutu çok severim.
Bir de enginardan.
Enginar sevmiyorum dolması.
Enginarı da sevmem pek.
Ya görüyorum da ben yapmadım. Çünkü baban sade enginar salatasını onu da burada yiyor. Türkiye'de yaptım, beğenmedi.
Sevmem. Etlerden de kuzuyu sevmem. Balıktan
Ama işte kuzun da yağsız olduktan sonra mis gibi oluyor vallahi.
Hı hı. Ama denizde her şeyi yerim.
Öyle her şey balığın dışında. Balık görünecek bana şekli şemali. Tamam, ben de kuzu koyun eti yemiyorum ama kuzu eti güzel oluyor. Yemeklerde değil, kızartmada çok güzel oluyor. Benim hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Ay sen yemeyebilirsen yok. Kuru fasulyeyi de çok severim, barbunyayı. Veyahut da nohutu da severim. Etli nohut, kemikli etli nohutu da severim de. İşte yanımızdakiler yemediği için.
Aslında çok sağlıklı.
Bir ara yapıyordun sen onu.
Evet, bayram yemeklerinde muhakkak etli nohut yapardım. Yanına bir de pirinç pilavı, oh yeme de yanında yap. Çok da güzel, mis gibi ana yemek. Bayram yemeğidir.
Şey mi?
Hem böyle konuşalım arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Her nereden seyrediyorum sizleri çok seviyorum. Selamlar olsun. İtalyan ismi neydi bunun?
Panna Cotta.
Panna Cotta, ben öyle isimler kalmaz aklımda kuzum. Ama işte ben bunu da yapıyorum. Biraz şeker koyuyordum. Sen şeker koymuyorsun, şekersiz çünkü.
Vanilya şekeri koyduk.
O yeterli mi?
Tarife göre öyle yazıyor. Fazla koymayın, şeker komasına girersin. <laughs>
Şöyle kaynıyor mu? Ben bunu anlamıyorum. Emmoğlu. Ay Allah rahmet eylesin. Ferdi Tayfur. Işıklar içinde uyu diyeceğim. Allah rahmet eylesin. Günahlarını Allah yani affeder inşallah. Aa, kaynadı kızım.
Kaynadı mı?
Evet.
Bir tane blup yapmasın. Birkaç kere blup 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 yapsın.
Yapıyor işte anneciğim, bak şimdi. Üflüyorum üflüyorum altına şey yapıyorum. Üflüyorum da yakıyorum onu. Hani bizde vardı ya önceden üflerdin ocağın altına. Allah bütün kül onun içine benim.
Ben o günleri hatırlamıyorum.
Sana öyle bir şey olmadı canım. Sen Avrupa çocuk kızısın.
Elektrikli ocaktan başka bir şey bilmem ben. <laughs>
Evet. Benim dediğimde yani ben anam bilmez. Yok yok Esra veya kaynadı. Fokur fokur kaynıyor.
Vallahi hiç gözükmüyor buradan fokur fokur.
Ay he, böyle bak. Gösteremem sana şimdi.
Yok, kaynamıyor.
Ha. Kaynıyor kaynıyor.
Buradan bakın. Yo, buradan da gözükmüyor.
Böyle kaynıyor. Taşması mı gerekiyor?
Kaynamıyor.
Taşması mı gerekiyor? Tamam.
Yok, taşması gerekmiyor ama kaynaması <laughs> gerekiyor.
Kaynıyor kaynıyor.
Tamam.
Oy oy oy.
Tamam bak. Ah, şimdi gördüm kaynadığını.
Ha.
Hı hı, şimdi gördüm.
Okey. Kapatıyorum.
Evet, onu kapatabiliriz.
Eminsin.
Eminim.
Son kararım.
Yok. <laughs> Seyirciye sormak.
Sorma hakkını mı kullanıyorsun?
Onu şimdi 8'e böleceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fazla olmasın.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Yarısına kadar.
Yani birazcık da böyle çol fazla, çol fazla
O kadar etrafa değmesin gı.
ya da ah.
Hmm.
Buna az verdim.
Arkadakiler de az.
Bu da az. Neyse artık el bezinden sileceğim. Ceza. Cezamız neyse razıyız.
Mesela mı bu? Benim çilemi.
Fertig. Bitti.
Başka yok ki.
Tencereyi sıkabilirim.
Teşekkürler.
Kağıt verir misin?
Bir saniye.
Bunları tepsiye koyup dışarı.
<laughs> Arkada kaldı.
Yok kimse yok kız.
Bir şey aşağıya doğru geldi.
Şey, sepettir. Kağıtlardır. Bir şey yok. Yok yok bir şey yok. Arkadaşlar bunları böyle şey yaptık. 4-3 saat şeyde duracak. 3 saat mi duracak?
2 ile 3 arası. Birazcık sertleşmeleri lazım, soğumaları lazım.
Ha, içindeki çiçek bitkisel jelatin var.
Bitkisel. Jelatin.
Yani haberinizde olsun, domuzlu değil.
Çok önemli.
Deniyor ya. Diğer, hani Türkçesi
Bitkisel. Jelatin.
hayvansal değil, bitkisel.
Bitkisel.
Bu da sosumuz.
Şu anda böyle gözüküyor.
Güzel mi gözüküyor İsa'cığım?
Bence güzel gözüküyor.
Üzerine böyle kaşık kaşık koyacağız herhalde.
Hı hı.
Bu da soğumaya durması gerekiyor. Hadi bize.
Sonra yine geliriz.
Sonra tekrar devam edelim. Bunlar soğusun, sonra tekrar devam ederiz. Evet, şimdi sosu süzüyorum.
Süzmeye karar verdik. Karar verdik süzmeye.
Süzeklen. Çünkü içindeki çekirdekleri gitmesi gerekiyor.
Evet, çok fazlaydı.
Geçen <clears throat> ben yapmıştım. Dedim ben bunlara şey yapacaktım. Ha. Karaduttan reçeli yapmış. <coughs> Pardon.
Helal. Çay içemedin değil mi ondan?
Ha. Bir de şu.
Ay. Ne kadar zormuş onu süzmesi.
Evet. Aslında böyle.
Ne kadar güzel süzüyorsun.
Ne sabır gerekiyor böyle şeyde.
Benim hiç sabrım yoktur.
Onun için elime verdim tutuştum. <laughs> Yok, kara tuttan yaptım reçel de hoşuma gitmedi ama seneye Allah izin eder de Yüksel Hanım'ın tuttuğunda olursa. Biz aldık mı İlker kara tut? Ektim mi? Çok şey. Nasıl oluyor ki? Odun kaşığı da kırılmış. Odun kaşığı almam lazım. Aslında ben size odun kaşığından gerektiğinde tak geliyordu, bir bakıyordum yaramazlığı.
O ondan kırılmış onlar zaten.
Aa, yok, siz yoktunuz ben bunu aldığımda.
Hmm. <laughs>
Siz büyüktünüz o zaman, size bu çocukken.
Bence on yok, bir saniye, bir tane var eski.
Ay, nay nay nay, hepsi attık.
Şunlar eski değil mi?
Onlar eski de onlar yok o kadar da değil, öldüreceksin herhalde. O kadar.
Ve sen bunlarla geziyordun. Bir de ince vardı, uzun vardı.
Ama vurmuyordum.
Mesela onların birbirinden oluyor.
Bir bakıyordum ki siz ben mutfakta iş yaparken siz boğuşuyordunuz.
Hep abimin suçu.
Kaşığı gören, terliği gören susuyordu. Önceden terlik vardı. Benim evde de terlik giymeme hastalığım var. Terlik yapıyorum ama terlik hiç giymem. Terlikle pek aram yoktur yani. Afaganlar. Süzdü herhalde. Daha süzülecek mi? Böyle oluyor.
Hı. Ve birazcık daha sos olsun. O ne öyle bilama bir şey.
Çünkü ne yapayım, ya da su koyacaksın öyle pişireceksin.
Yok, su yazmıyordu.
Ama su mu bundan yazıyorsa ya da böyle koyacaksın.
Yok, öyle koymayacağım. Çünkü öyle göstermiyor. Yani yediğimde hiç öyle değildi. Öyle şeyler yoktu içinde.
Ha, çekirdeği yoktu değil mi? Vurmuşlardır onu belki mikserden.
Ben onu düşündüm. Ama bak ne güzel süzdün onu. Helal. Hero'su.
Vallahi o kadar sabırlı değilim aslında ha. Öyle incik muncuk yapamam da işte. Süzüyoruz işte böyle.
Bunlar soğudu. Artık içine soslarını katabiliriz. Değil mi?
Hı hı.
Böyle kaşık kaşık mı?
Evet.
Ya ben niye sakarım? Arkadaşlar. Aslında bunu şeyle de oluyor ya.
Neyle?
Wie heißt diye. Yani yapmak isteyen süt muhallebi.
Hayır, o zaman panna cotta değil anne.
Hayır canım, ben sade şey olarak dedim.
Ama panna cotta değil o zaman.
Yok.
Panna cotta'nın özelliği sütün çiğ olması aslında. Sütün ham olması yani. Öyle katılaştırılması.
Ha, o bitkiyi bulamazsak, o jöleyi bulamazsak
O vardır.
acaba
Kesinlikle vardır.
ya da benim oturduğum köyde yok diye mi?
Bence Migros'larda falan vardır.
Ya geçen ne zamandı Karasu'da yeni Migros açılmış işte o Carrefour'a gelmeden önce.
Hı.
Orada sordum. Dedim belki Migros'ta olur.
Bir tanesine koymadın daha, haberin olsun.
Krema dedim var mı dedim, süt yani kahve kreması. Abla dedi şey var, neydi onun adı? Kahve kreması var da toz var. Hayır dedim, sulu istiyorum.
Hı hı.
Yok dedi burada. Ama şeyde İstanbul'da dediler ki varmış. Şimdi üstlerine, ama üstlerine şeyiniz de olsa güzel olur. Bir nane yaprağı ama burada <laughs> bahçem olmadığı için balkonda da kalmamış. Bundan birer tane mi ortalarına koyuyorum?
İkişer tane koyabilirsin. Ya da üç tane de koyabilirsin.
3 tane sığmaz, onlar taşar.
Belki dolu olur.
Yapalım bunları. Ama üstü veya ekşi olacak ha.
Evet. Altı tatlı, üstü ekşi. Ama yiyebileceğiz şimdi. <laughs>
Ha, bir de bunun resmini çekeriz. Güzelce ne de uğraştırıyor yani. Video diyoruz ama. Ben bugün hamur yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Sonra temizliğe girdik.
Hı.
Derken işlerimiz bitti. Tabii inşallah bir gün yapacağım hamur. Mayalı da aldım. Migros'tan.
Üçer tane koyabilir misin?
Canım dursun. Duruyor bakalım. Var. Dur. Hepsini daire böleyim ondan sonra.
Ben üç tane istiyorum hepsinde.
Oley.
Kimisini böyle birazcık daha dolsaydı olur muydu? Ya da o şeyler var, küçük bardaklar var. Onlara da güzel olur o.
Yani ben de bunları sunumluk olarak güzel bulduğum için aldım.
Evet evet. Evet.
Bugün çok hoşuma gittiler. Böyle küçük küçük şeyler yapınca güzel olur.
Ama yani.
<laughs> Bir tanesini unuttum.
Hepsine yok yok, unutmadım. Bakıyorum şimdi.
<laughs> Ona
<laughs> Gel. Oldu mu?
oldu.
Aa, süpermiş. Evet, buyur.
Sadece şey eksik. Bir tanesini göster.
Tepsiyi göstermeyin. Tepsiyi düşüreceğim <laughs> korkusu mu var?
Evet.
Evet arkadaşlar. Panakol mu neyse işte. Boş ver.
Panna cotta.
İtalyan işi böyle muhallebi gibi diyeyim ama değil muhallebi, çok değişik bir şey. Ben yedim mi yemedim onu da hatırlamıyorum.
Yemişsin de.
Ama güzel bir şey gözüküyor. Bunun üstüne bir tane de nane yaprağı çok kokusu çok güzel aroma verir.
Aynen, çok güzel olurdu.
Diyeceğim yani böyle. İşte böyle arkadaşlar. İnşallah kafanızı ağrıtmamışımdır. Güzelce iyi ki de siz beni sonuna kadar dinlerseniz çok çok memnun olurum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı beklerim artık. Bu güzelim. Güzel. İşte neyse boş verin. <laughs> İsmi kalsın. İsmi bende saklı kalsın. <laughs> İsmi saklı kalsın ama güzelmiş. Hani yemedim ama tadacağız biraz sonra, bakacağız. Aslında tadarken de çekebilirsin resim.
Ona bakarız sonra.
Okey, tamam. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.